Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nusalli ala nebiyyil kerim. Allahümme salli ala seyyidina nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina nebiyyina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli Müslümanlar, değerli müminler, yüz kırk bir yüz kırk ikinci sayfaya gelmişiz. Ruhul Furkan tefsiri derslerimizin. Yine bir on beş gün aradan sonra elhamdülillah derslerimize devam ediyoruz. Tabi tatiller ister istemez derslerimizi etkiliyor ama ne yazık ki bu tatiller de yani bayramdır, efendim işte başka izinlerdir. Bunlar da e, sıla-i rahim açısından önemliydi. Elhamdülillah güzel bir kurban bayramı da idrak ederek e, geçirmiş olduk. Rabbim tekrarında nasip eylesin diyoruz. Şimdi kalmış olduğumuz sayfamız yüz kırk birinci sayfada e, konu başlığı olarak neydi? Gayba iman. Mevla Teala'yı görmeden inanmak ve ondan korkmak hakkında diğer ayet-i kerimeler. E, diğer ayet-i kerimeler. En baştaki ayet-i kerimemiz neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Elif la mim zalikel kitabu la raybe fih hudellil muttakin ellezine yu'minune bil gaybi. Ellezine yu'minune bil gaybi. Orada ayet-i kerimeyi Mevla'nın ayetlerini incelemiştik. Şimdi bu ayete binaen Allah'ımız Celle Celaluhu gaybe iman noktasında e, Kur'an-ı Kerim'de başka hangi ayetleri dize getirmiş? Onları Efendi Hazretleri ele alıyor ve şimdi o ayetlerden okumaya devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu leyebluvennekumullahu bişey'in mine's-saydi tenaluhu eydikum ve rimahukum liya'lemallahu men yekhafu bil gaybi femen i'tede ba'de zalike felehu azabun elim. Bu ayet-i kerime Maide suresinde, Maide suresi efendim doksan dördüncü ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri iman edenlere e, sesleniyor. Ey iman eden kullarım, sizleri diyor muhakkak imtihan edeceğim. Sizleri muhakkak imtihan edeceğim. Bir şeyle de olsa. Yani bir şey, burada şey manası şumuldur yani. Bütün her şeyi içine alır. Bir şeyle de olsa sizleri imtihan edeceğim. Şimdi burada Mevla ayrıca kayıt getiriyor. Mine saydi tenaluhu eydiküm ve rimahukum. Burada ayrı özel bir kayıt getiriyor ki Mevla Teala kendi ellerinizle ve kendi mızraklarınızla, işte o silah ayetleriyle e, nail olduğunuz o e, av hayvanlarından Av hayvanlarından sizleri imtihan edeceğim Mevla buyuruyor. Buradaki e, Mevla'nın beyan etmesi bu av hayvanlarıyla alakalı, ondan sonra efendim kendi işte ellerinizin ve silahlarınızın da erişebileceğiniz av hayvanlarına imtihan edeceğim demesinin beyanatı e, tefsirlere bakmak gerekiyor. İşte bu Maide suresi doksan beşinci ayet-i kerimede, doksan dördüncü ayet-i kerimede e, burada Mevla Teala Hazretleri şimdi e, ilerisinde ne, ne buyuruyor? Allah kendisinden gıyaben görmedikleri, görmedikleri halde korkanları bilsin, onları meydana çıkarsın. Artık bundan sonra kim tecavüz eder, haddi aşarsa ona elim ziyade bir azap vardır Mevla buyuruyor. Yani e, bu ayetin tefsirine bakmak lazım. E, tefsirde burada murat mana, Mevla burada izahatında neler buyuruyor buna bakmak lazım. Ama kısacası ne söylenebilir? Yani gaybi olarak görmediğimiz halde bir efendim e, av hayvanlarıyla biz karşı karşıya kaldık, imtihandayız. Burada bizim e, bununla alakalı nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlara bakmak lazım. Şimdi Mevla sonrasında ne buyuruyor? لِيَعْلَمَ اللّٰهُ مَنْ يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ. Yani Allah Celle Celaluhu e, gayip olarak görmediği zamanda, yani men yekhafuhu bil gaybi. <clears throat> Mevla Teala Hazretleri gıyaben görmedikleri halde korkanları, yani gıyaben e, gıyaben görmedikleri halde korkanları bilsin için Allah Celle Celaluhu burada bizlere yani e, gayip aleminde bizleri imtihan ettiğini ve hiç kimsenin olmadığı yerde, olmadığı zamanlarda kullarım sizin davranışlarınızın nasıl olacağını ben takip ediyorum. Bakalım neler yapacaksanız. Sonra femen i'teda ba'de zalike felehu azabun elim. Kim de haddi sınırı aşarsa o zaman o onun için büyük bir azap vardır. Mevla buyuruyor. Onun için büyük bir azap vardır. <clears throat> Evet. Şimdi ayet-i kerimemiz başka ayet-i kerime yine Hadid suresinde Bismillah. Laqad erselna rusulena bil beyinati ve enzelna ma'humul kitabe vel mizane liyekumen nasu bil qisti ve enzelnel ve enzelnel hadide fihi ba'sun şedidun menafi'u linnâsi ve liya'lemallahu men yensuruhu ve rusuluhu ve rusulehu bil gaybi innallaha gaviyyun aziz. Bu da Hadid suresinde Allah Celle Celaluhu biz diyor peygamberlerin, peygamberlerimizi yani elçilerimize apaçık delillerle e, efendim burhan delillerle gönderdik ve onlarla birlikte ve enzenne ma'amül kitabe onlarla birlikte de efendim kitaplar gönderdik, kitaplar indirdik ve mizane liyegûmun nasu liyegûmen nasu.
Ve insanlarla adaletli bir şekilde kaim olsunlar, doğruluk üzere yaşasınlar için onlarla beraber kitapları ve mizanı ölçüyü indirdik Mevla buyuruyor. Venzelnel hadide ve fihi be'sün şedidün. Sonra Mevla Teala Hazretleri efendim yine biz e, demiri de indirdik. Evet, demiri de onlara e, bir takım ihtiyaçlarını görmesi için demiri de indirdik. <clears throat> Ve o demirde e, gerçekten fihi be'sün şedidün, çok büyük bir sertlik vardır. O, o demirde çok büyük bir sertlik vardır. E, ve menafi'u linnâsi, ve insanlar için de çok menfaatleri olan bir madendir. E, Allah Celle Celaluhu burada demirin de özelliklerinden bahsediyor ve insanoğlunun hayatında ne kadar ehemmiyetli olduğunu beyan ediyor. Düşünün yani değerli müminler, demir e, tabii ki büyük bir maden ama e, o madene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında e, yani külliyen ulaşmak kolay değildi. Ama yine de insanlar ne yaptılar? O madeni elde ettiler. İşleyerek işte efendim mızrak yaptılar, silahta kullandılar. Bir takım işte kapkacakta kullandılar ki o demiri yani hayata sokmuş oldular. Ama şimdi e, bakıyorsunuz o maden, demir madeniyle e, ne büyük işler yapılıyor yani, değil mi? Ne büyük işler yapılıyor. Ve işte ve liya'lemallahu men yensuruhu ve rusulehu bil gaybi. Sonra Mevla Teala Hazretleri e, Allah kendisine peygamberlerine gıyaben, Allah'ı görmeden peygamberlerine sallallahu aleyhi ve sellem kavuşmadan kimlerin yardım edeceğini bilecektir. E, şüphesiz ki Allah Teala en büyük kuvvet sahibidir ve her şeye yegane galiptir. Yani Mevla Teala Hazretleri e, peygamberlerine kimler sahip çıkacak? Göndermiş olduğu dine kimler sahip çıkacak? Allah Celle Celaluhu bunları Mevla beyan ediyor. Bakalım kimler bu dine e, hakkını verecek diye Mevla Teala Hazretleri e, beyan buyuruyor ve sonunda da innallaha gaviyyun aziz, Allah Celle Celaluhu ziyadesiyle e, efendim e, yegane galiptir, yegane kuvvet sahibidir Mevla buyuruyor. Ve sonraki ayet-i kerime Yasin suresinde Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ tunziru men itteba'a zikre ve haşiyerrahman ve haşiyerrahmane bil gaybi febeş, febeşşirhü bi mağfiretin ve ecrin kerim ayet-i kerimesi de Mevla muhakkak ki biz e, sizleri imtihan edeceğiz ey kullarım ve e, sizleri korkutacağız. İnnemâ tunziru men itteba'a zikre ve haşiyerrahman. E, gerçek manada yani hakkıyla Allah'tan korkanlar, Allah'ı zikredenler ve e, gayipte de Mevla'yı bilenler. Yani e, hiç kimsenin olmadığı yerde de Allah'ı zikrederek, Rahman olan Rabbimizden korkarak e, yani e, zikredenler. İşte Peygamber'e Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ancak ve ancak sen benden hakkıyla korkan ve beni hiç görmediği halde kabul eden kimseleri korkutabilirsin. Febeşşir, febeşşirhü bi mağfiretin ve ecrin kerim, ve onlara da e, büyük bir mükafatla müjdele buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Evet. E, <clears throat> yani Allah'tan hakkıyla korkanları ancak sen onlara faydalı olabilirsin. Değilse insanlara ne söylersen söyle, yani eğer bizden korkmuyorlarsa, bizi kabul etmiyorlarsa, bizden uzak yaşıyorlarsa efendim onlar ne oluyor değerli müminler? Ne yazık ki e, korkutsan da anlatsan da onlara fayda vermeyecektir. Yine başka bir ayet-i kerime Fatır suresinde ve la teziru vaziratun vaziratun vizra uhra ve in ted'u muthqaletun ila himliha la yuhmel la yuhmel minhu şey'un ve lev kâne zâ kurba innemâ tunziru'llezîne yahşevne rabbehum bil gaybi ve akâmus salâte ve men yetezekkâ fe innemâ yetezekkâ li nefsihi ve ilallâhil masir. Bakın bu ayet-i kerimede Mevla yine e, günahkar kullarından bahsediyor ve e, gayipten bahsediyor. Allah'tan korkmaktan bahsediyor. Mevla buyuruyor ki ve hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez ve eğer günahla ağır yüklü bir kimse, günahla ağır yüklü bir kimse diğer birini yükünü taşımaya çağıracak olsa kendisine ondan hiçbir şey yükletilmesine rıza göstermez. Velev ki o çağrılan karabet sahibi yani yakını olsun, sen ancak Rablerinden gıyaben Rabbini veya onun azabını görmedikleri halde korkmakta olanları ve namazı dosdoğru kılanları, e, evet kılanları korkutursun. Ancak onlar senin korkutmandan faydalanırlar ve her kim taatlara yapmak, masiyetlerden kaçınmakla temizlenirse ancak kendi nefsi için temizlenmiş olur ve nihayet dönüş varış ancak Allah'adır. Fatır suresi on sekizinci ayeti kerimede. Evet, sonra yine devam ediyoruz. Başka bir ayeti kerime Enbiya suresinde Bismillah ve lekad ateyna Musa ve Haruna el furkane ve ziyâ'un ve zikran lil muttaqin ellezîne yahşevne rabbehum bil gaybi ve hum mines saati müşfikun. Evet, Mevla burada da ve lekad ateyna Musa ve Harun. Biz elbette muhakkak ki peygamber olarak gönderdiğimiz Musa aleyhisselama ve onun kardeşi Harun aleyhisselama Furkan, yani hakla batılı ayırt eden büyük bir kitap olan Tevrat'ı gönderdik. Ve ziyâun ve zikran lil muttakin, ve o E, o kitapta o müttakiler için, yani e, müttakiler için nedir? Nur ve ışık kaynağıdır. O kitap müttakiler, Allah'tan korkanlara geliyor bu kitap değerli kardeşlerim. Allah'tan yani haberdar olup da ondan irkilen, ondan efendim tüyleri ürpeyen, ürperenlere geliyor ki Mevla onlar hakkında buyuruyor ki o göndermiş olduğumuz kitap onlar için bir nurdur, bir ışık kaynağıdır e, ve müttakilere öğüt olsun içindir. Ki onlar da ellezine yahşene rabbehum bil gaybi e, ve onlar da ne yaparlar? Gıyabında e, görmedikleri halde büyük bir korkuyla korkarlar ve onlar kıyametten de titreyicidirler. Ve hum mines saati müşfikun. Onlar kıyametle alakalı bir şey işittikleri zaman da tüyleri ne olur? Diken diken olur, ürperirler yani. Evet. Başka ayet-i kerime Bismillah innellezine yahşi, bu da Mülk suresinde innellezine yahşene rabbehum bil gaybi ve lehum mağfiretun ve ecrun kerim. Yani bakın ve ecrun kebir. Bakın Mevla hep böyle birbirine yakın ayetler. Bir tanesinde Yasin suresinde, bir tanesi efendim işte Mülk suresinde, yine Enbiya suresinde, Hadid suresinde yine aynı manalarda ayetleri Mevla sıralıyor. Buyuruyor ki innellezine, öyle kimselerdi ki o müminler yahşevne rabbehum bil gaybi. Mevla'yı görmedikleri halde ondan hakkıyla korkarlar. Lehum mağfiretun ve ecrun kebir. Onlar için gerçekten Allah katında büyük bir mükafat, büyük bir ecir vardır. Evet, büyük bir mükafat, büyük bir ecir vardır. Burada da yine başka ayet gelmek Kaf suresinde ve üzlifetil cennetü lil muttakin gayre ba'id hâzâ mâ tu'adûne likulli evvâbin hafiz men men haşiyer rahmane bil gaybi ve câe bil gâbin münib. Burada da Mevla Teala Hazretleri cennetin müttakiler için e, hazırlandığını ve hiç de uzak olmadığını Mevla beyan ediyor. Yani cennet değerli müminler, ey kullarım, cennet sizler için hazırlanmış ve hiç de uzak olmayarak sizler için yakınlaştırılmıştır. Hâzâ mâ tu'adûne likulli evvâbin hafiz, ki bu sizlere vaat edilen, yani e, size verilen, gördüğünüz cennetteki o Allah'ın taatına son derece dönen, onun hudutlarını, ahkamını ziyadesiyle muhafaza eden, e, fazlasıyla gözeten Rahman ve çok esirgeyici Allah'a bütün samimiyetiyle gıyabi saygı gösteren, Hakk'ın taatına yönelmiş bir kalple gelen herkese aittir. Evet, gelen herkese aittir.
Değerli müminler, yani e, Mevla Teala Hazretleri işte vaat edilen bu cennettir. Onunla o da işte bizden hakkıyla korkup da bizim emir ve yasaklarımıza, e, hudutlarımıza, ahkamımıza ziyadesiyle muhafaza edenler içindir. Ki o Allah Celle Celaluhu ziyadesiyle, samimiyetiyle e, acıyıcıdır. Kimlere? İşte gıyabında saygı gösterenlere ve kalpleriyle e, tamamen Allah'a yönelenlere Allah Celle Celaluhu ziyadesiyle acıyıcıdır. Rabbim Celle Celaluhu hepimizi bu hususta e, gayretli eylesin. Şurada e, şu sayfayı bitirmiş olalım. Bir beş dakikamızı almış olalım inşallah. Sonraki dönemde de bir iki sayfamız daha kalacak. Ondan sonra başka ayet-i kerimeye geçecek. Biraz hakkınızı helal edin. Yani e, bir toplantımız vardı. Toplantıya katılmak durumunda kaldık ve e, dersimizi bir on on beş dakika kadar gecikmeli başladık. E, bir beş dakika daha istirham edelim. Şu sayfayı da şurayı noktalamış olalım. Mevla Teala Hazretleri yine, yine ayet-i kerimeler birbirine yakın ayet-i kerimeler. Burada da namaz ve infak hakkında diğer münasip ayetleri şimdi sıralayacak. Namaz ve infak. Şimdi bu ayetler gayip hakkındaydı. E, Mevla'ya görmedikleri halde iman edip ondan hakkıyla korkanlar için ayet-i kerimeleri Mevla sıralamıştı. Şimdi de namaz ve infak hakkında Mevla'nın diğer ayetlerini sıralayacak. Bakalım oralarda ne işiteceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Maide suresi elli beş. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasul ve rasuluhu vellezîne âmenû ellezîne yukîmûne salate ve yu'tûne zekâte ve hum râki'ûn. Sadakallahu azim. İnnemâ veliyyukumullah ve rasuluhu. Değerli müminler, bu aslında ne kadar önemli, bizi irkil, irkileten, yani dikkat çektiren bir ayet-i kerime ki Mevla kullarım yarınınız diyor. Yani yarınınız e, ancak bana olacak ve peygamberim göndermiş olduğum peygamberler olacak. Yani e, bu hayat bittiği zaman da herkes şok bir şekilde yarınını elde etmiş olacak. İşte Allah da burada buyuruyor ki kullarım yarınınız ancak banadır diyor yani. Ancak banadır ve göndermiş olduğum peygamberleredir. Vellezine amenu <clears throat> işte onlar da kimlerdir diyor Mevla. Bunlar bana ve Resullerime iman edip de namazlarını dosdoğru kılanlar ve zekatlarını verenler ve ve rükû edenlerdir Mevla buyuruyor. Rükû edenler efendim e, Namazlarını dosdoğru kılanlar ve zekatı da tam tamına verenlerdir. Bu yarınını elde edecek olan kimseler. Evet, Enfal suresi Bismillah. Ellezine yukimune salate ve mimma razaknahum yunfikun. Bakın aynı ayet-i kerimeye yakın Bakara suresindeki ayet-i kerimenin hemen hemen bir benzeri. Ellezine yukimune salate ve mimma razaknahum yunfikun. Aynı ayet-i kerime Enfal suresinde geçiyor. Mevla ne buyuruyor? O müminler onlardır ki namazlarını dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Yine başka bir ayet-i kerime Bismillah. Bu da Tevbe suresinde vel müminin vel mümine vel müminat ba'duhum evliyâ'u ba'd ye'muruna bil ma'ruf ve yenhevne anil münker ve yuqimune salate ve yu'tune zekate ve yuti'une Allah ve rasulehu ulaike seyerhamuhumullahu innallaha azizun hakim. Sadakallahu aleyhi. Mevla burada buyuruyor ki mümin erkeklerle mümin kadınlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Onlar birbirlerine iyilikleri emrederler, kötülükten ayık olan, ayı, kötülükten de birbirlerine alıkoyarlar. Sonra namazlarını düzgün bir şekilde dosdoğru kılarlar ve e, efendim zekatlarını da tam tamına verirler ve Allah'a ve Resulüne de tam itaat ederler. Ülaike işte onlara Allah Celle Celaluhu ne yapacaktır? Son derece merhametli davranacaktır ve ahirette de Allah Celle Celaluhu innallaha azizun hakim. Allah ziyadesiyle azizdir ve hakimdir, her şeyiyle, yaptığı bütün işleriyle hikmetle yapar. Sonraki ayet-i kerime Bismillah Neml suresinde ellezine yukimune salate ve yutune zekate ve hum bil ahireti hum yuqinun. Yine aynı ayet-i kerimeye benzer. Ellezine o mümin kullar ki yukimune salate namazlarını dosdoğru kılarlar, zekatlarını verirler ve hum onlar bil ahireti hum yuqinun, ahireti de kesin ve kesin bir şekilde tam tamına e, inananlardır. Allah Celle Celaluhu bizleri de o sınıftan ayırmasın. O sınıfın içerisine bizleri dahil eylesin diyoruz. İnşallah. Bakalım yarın da bu iki sayfayı, üç sayfayı okuyabilirsek çok güzel olacak. Bu ayet-i kerimeleri de yarın işleriz değerli müminler. Hakkınızı helal edin. Derslerimize elhamdülillah yine e, tam teşekkülü sağlamaya çalışıyoruz. Gitmeye çalışıyoruz. Bu derslerden çok istifadeler edeceğiz Allah'ın izniyle. Sizleri yine e, her zamanki olduğu gibi Allah'a emanet ederek e, yarın da inşallah on bir buçukta dersimize devam etmek adına e, gününüz bereketli olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.